Evet, en güzel tavuk bitmiş geçen. Devir Hakan. Elma yersen. Elmayı da gösterin, bir bayan yersen yazarsın. Ya. <gülüyor> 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 ne diyor lan o? Gidiyor mu? Aaa! Evet. Şuna bak! Allah'ın elma yiyorum ben. <gülüyor> <Gülüyor> evet. Sarı bir sahi sahi şey geliyor. Görmüyoruz, Bir dakika dur, görmüyoruz. Bir daha yap, bir daha yap. <gülüyor> <gülüyor> bir şey, bir ya giriş değil. yap bir de. <gülüyor> <gülüyor> evet. Evet, <laughs> Işe, <laughs> <bir şeyden. gülüyor> en iyi bir ben yapardım okulda. <laughs> en iyi bir ben yapardım. <laughs> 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 en iyi hareket var mı? Ne <laughs> Bunları kamera yapılmış. Kokları ne yaptı? Tekten şeyler. Kameraya oynanan şeyler Üstünde dururum abi bak.

Bak ne bak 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 Hadi bir yeri taklidi yap Ya yap kamerayı yap bunu buna Bu kadar Sen o zaman bişey yap Müslüm Gürset yap Bir Müslüm Gürset'in <laughs> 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 köpeğini yap şimdi köpeğini <laughs> <laughs> Kemik versene ya <laughs> Ne de mi gördün eyooo Ne <laughs> gel, işte. mı? Evet Görmedim daha iyi Hiç mi görmedin Oğlum sahibi de yaktın geldin istedim İlk orada bir <laughs> Mezgur oldum be ya. Çekil kenara çekil, kameraya çıkmak istemiyorum. Peki kuzum. Gözleri yalvarıyor musun? Oğlum hadi etmezsen. Git ileri ben git ileri ben ileri. Ben ben gel. Tamam. Ya siktir lan gidişini artık. Doymadım doyamadım Saymeme ben Kimseyi koyamadım yerine Yeniden saymadım, Sayamadım sayamadım <laughs>